Selam sevgili balık burçları. Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre olsun sevgili balıklar. Bugün sizlerle birlikte sizlere özel e, önümüzdeki süreçle alakalı bir e, tarot rehberliğini alacağız. Bir açılım yapacağız efendim. Sesimden de belli olduğu gibi biraz rahatsızım. Sürçülisan edersem affola. Zamansız zamana bir açılım olacak bu efendim. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetli olacak sevgili dostlar. Lütfen sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın lütfen. Hemen açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle efendim. Evet, kartlar çok fazla olduğu için geri koyuyorum. Zaten söylemek isteyen kart efendim, ne kadar geride koysam o muhakkak gelir, hiç merak etmeyin. Tecrübeyle sabittir. <laughs> Evet, hadi bakalım, bismillah. İlk kartımız gelsin sizin için sevgili balıklar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Evet. İlk sıramızda baktığımda aslında gayet güzel geldi önümüzdeki süreç. Önümüzdeki süreç bu arada çok uzun bir süreç değil efendim. Bir aylık bir sürece niyet ediyorum hani en fazla. Önümüzdeki süreçte bir şifalanma, yeni bir başlangıç, bir huzur var efendim. Ortaklıklar, iş anlaşmaları, bekarsanız yeni bir aşk sizi bekliyor olabilir. Hep istediğiniz aşk, aileyle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Maddi konularla alakalı güzel gelişmeler. Ee, biraz ee, burada ya kendinizle alakalı, kalbinizle mantığınız arasında kalacak olabilirsiniz. Biraz bir kavga edebilirsiniz kendinizle ya da e, dediğim gibi aileyle e, anne, baba, kardeş, çoluk, çocuk, belki buralarda maddiyatla alakalı ya da işte e, bazı çocuklarla ilgili gelişmelerden dolayı biraz bir e, münakaşa, kavga olabilir. Ama geneline baktığımda ger- gerçekten gayet güzel güzel başlangıç var, ortaklık var. Yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Devam ediyoruz efendim. İkinci sıramızla. Evet.
Evet, evet. Bakın uğraştığınız, çabaladığınız bir konuyla alakalı bir hayal kırıklığı yaşayacak olabilirsiniz. Ee, buralarla alakalı ama inanın ki bu bir kader. Kader nedir efendim? İnişlerle çıkışlarla imtihanımızdır bizim. Ee, sürekli inişler çıkışlar yaparız. En çok neyi istersek zaten bununla imtihan ediliyoruz. Ama yılmıyorsunuz. Ee, yeni planlarınız oluyor. Ee, iş hayatınızda eğer öğrenciyseniz öğrencilik hayatınızda ya da kariyerinizle ilgili yeni planlar var. Uzaklara belki bir gidiş olabilir. Uzaklarla alakalı olabilir. Ama çok tutkulusunuz efendim bu alanlarda. Yeni planlar, e, yeni yeni fikirler aklınıza gelebilir bu konularla alakalı. Sevgili balıklar, devam ediyorum efendim. Evet. Üçüncü sıramıza baktığımızda duygusal olarak biraz sıkıntılar görünüyor. Duygusal olarak bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Çocuklarla varsa çocuklarla alakalı bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Ee, sevgili balıklar. Ee, bakın bu karar aslında tecrübelisiniz. Ee, tamamlanmak istiyorsunuz. Biraz öfke çalıştıracaksınız. Biraz soğuk enerjilerde olacaksınız. Fakat her şeye rağmen mecburi bir gidiş görünüyor efendim size. Uzaklara mecburen bir gidiş ama e, dediğim gibi en doğru kararı vereceksiniz. Ee, sevgili balıklar, bu durumla alakalı dedi kartlar sizin için efendim. Devam ediyorum. Evet. Hı hı. Evet. Evet, bakın güzel bir karar vereceksiniz. Bu kararın ardından bazı sıkıntılar e, yaşayacak olabilirsiniz. Haber beklediğiniz durumlar var. İzninizle bir su alayım arkadaşlar. Evet. Çok pardon. Devam ediyorum.
Burayla alakalı e, haber beklediğiniz durumlar var. Hayallerinizle alakalı bu haberler biraz sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Biraz arkanızdan iş çevrilmiş olabilir. Bunları fark edecek ol- olabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte bunları görecek olabilirsiniz. Bunları duyacak olabilirsiniz. Bu yalanlar ortaya çıkacak olabilir efendim. Bu konularla alakalı bazı pişmanlıklarınız olabilir. Konfor alanınızla alakalı konfor alanınızda çok fazla sımsıkı sarılacak olabilirsiniz. Buralarda bazı durumlar yaşayacak olabilirsiniz. Ya çok fazla bir pişmanlık yaşayacaksınız ya da bir şeyleri çok fazla sabit fikirli olabilirsiniz sevgili balıklar. Çok fazla sabit olabilirsiniz. Bu size bir uyarı da olabilir. Nedir sabit? Hep aynı yere bakmak efendim. Aynı yerden aynı yere bakmak. Şimdi ben sürekli buraya bakarsam, sabitlenip aynı yere bakarsam burayı kaçırırım, burayı kaçırırım, burada ne olduğunu göremem. Buradaki renkleri göremem, buradaki çizgileri göremem. Bu burada ne yapmış sanatkar, bunu göremem. Burada bu sanatkar bana ne anlatmaya çalışmış, bunu göremem. Sadece buraya odaklanırım ve bunu görürüm. Öyle değil mi efendim? Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabilmişimdir. Bunu fark edecek olabilirsiniz. Bakın zaten kartta bize bunu söyler. Kişi burada, bakın karşısında dere vardır. Bu kartın üzerinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kartın üzerinden de anlatayım. Dere vardır burada. Yeşillik ağaçlar vardır. Evler vardır. Köprüler vardır. Ve arkasındaki e, kupalar vardır. Ama e, kişi sadece yıkılan kupalara odaklanmıştır. Sadece oraya bakar. Sadece oraya görür. Görüyor musunuz efendim? Bundan çıkmanız gerekiyor olabilir. Lütfen durumunuza göre alın. Eğer bunu yaşıyorsanız ya da yaşayacaksanız lütfen bu sözümü hatırlayın ve oradaki farkındalığı hemen fark edin efendim, olur mu? Evet, hemen şifa kartlarımızdan da bakalım. Tarotumuzun rehberliği bu yöndeydi sizler için efendim. Bakalım şifa kartlarım sizlere ne söyleyecek sevgili dostlar. İlk kartım gelsin. Hüzün yolculuğu dedi. Üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi diyor. Biraz izdivadan bahseder efendim bu kart bize. Kendimizi keşfedebilmemiz için izdiva önemli, öyle değil mi? Ee, izdiva önemli efendim. Lütfen biraz iç sesinizi dinleyin sevgili balıklar. İkinci kartım Ee, kendini özgürce ifade et, hakikati söyle dedi. Lütfen kendinize de dürüst olun. İlk önce kendinize dürüst olun, sonra da başkalarına diyor kartlarım bize. Hakikatten kaçmayın, korkularınızla yüzleşin dedi efendim. Kartlarım, şifa kartlarım siz sevgili değerli balık burçlarımın burçlarım için. Evet, açılımımız bu yöndeydi sevgili dostlar. Kolektife şifa olsun efendim. Ee, bu açılımla uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli. Sağlıcakla kalın. Aman kendinizi ihmal etmeyin efendim. Hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili dostlar.